Herkese selamlar. Ara boy şahane bir tunik modeli tanıtacağım sizlere. Son derece rahat, son derece şık bir ürün. Önden düğmeli, önden cepli, kolları lastikli. yüzde elli pamuk, yüzde elli krep kumaştır. Ee, çok çok güzel, dokusu da çok güzel. Kolay kolay ütü istemez bir kumaş. bir iki üç beden şeklinde. otuz sekizden kırk sekiz bedene kadar tercihiniz olabilir. Kalıbımız rahat kalıp üzerimdeki bir beden. üç renk seçeneğim var. Şöyle buyurun. Indigo, gri ve üzerimdeki taş rengimiz mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den sizleri bekliyoruz.